Evet, protest test otuz ikiyi çözüyoruz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Demiş, bir saniye renk seçelim. bir ve iki saydam kutuları içerisinde mercekler bulunmaktadır. Bunların içinde mercek varmış. Mercek, merceklere gönderilen ışınlar e, şekildeki gibi yol aldığına göre merceklerin şekillerini soruyor. Şimdi gelen ışın bu. Bu buradaki merceğe çarpınca gelen ışın nereden geçerek gelmiş? Odaktan. Odaktan gelen ışın paralel yansıyacak. Şimdi bizim e, çukur aynada da vardı. İnce kenarlı merceğimizde paralel gelen ışınlar odaktan geçerek toplanıyorlardı. Şimdi aynı şekilde eğer ışın e, bu sefer odaktan geçerek gelmişse, burada da bir odak var. Odaktan geçerek gelmişse de paralel gidecek. Tamam, birbirinin tam tersi. O yüzden burada ince kenarlı bir mercek var. İnce kenarlı mercek paralel göndermiş. Şimdi buradakine bakıyorum. İkinci aynaya bakıyorum, merceğe bakıyorum. İkincisine paralel gelen ışın dağılmış. Kimin hizasına dağılmış olabilir? Bu odak hizasına dağılmış olabilir. Demek ki bu da dağıldığına göre kalın kenarlı mercek. O zaman cevabınız birincisi ince, ikincisi kalın olacak. Ee, ince kalın cevap Bursa. İkinci soru, yukarıdaki şekilde bir mercek türü verilmiş. Hemen direkt zaten şurada toplandığına göre bu kesinlikle ince kenar mercek, zaten çizmiş kendisi. Paralel gelen ışınların izlediği yol verilmiştir. Mercek eşit bölmelendirilmiş bir düzlem üzerinde. Hangisi yanlıştır diyor. Cam kırığı bu mercek türü gibi davranır. Şimdi cam kırığı ormanlık alanlarda düşünün. Hava çok sıcak olduğunda biz cam piknik yaptık, işte camları toplayın, orada bırakmayın deriz. Niye böyle söylüyoruz? Camlar gelen ışığı toplayıp ince kenarlı mercek görevi yapıyor ve bir yerde hani şurada toplanıyor ya. Camda da böyle bir yerde fazla ışığın toplanması, güneş ışığı burada, burada fazlaca toplanınca buranın yanmasına sebep oluyor ve dolayısıyla orman yangınları bundan dolayı çıkıyor. O zaman cam kırığı bu mercek türü gibi davranır. Doğru. Merceğin odak uzaklığı iki birimdir. Şimdi ince kenarlı mercek paralel gelen ışın odaktan gidiyor. O zaman şurası odak demek ki. O zaman bir, iki birim. Evet, şöyle sayıyorsunuz, iki birim. Işık ışınları bir noktada toplanmıştır. Evet, direkt bir yerde toplamışsınız. Cisimleri olduğundan küçük gösterir. Hayır. İnce kenarlı mercek büyük gösterir. Aynı çukur ayna gibi. üç. E, hangi numaralı merceklerde ışığın izlediği yol doğru gösterilmiştir? Şimdi buraya baktım. Bu kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı merceğe paralel gelen ışın odak hizasında dağılır. Doğru bu. Bu ince kenarlı mercek. Paralel gelen ışın odaktan geçmiş. Bu da ışın bu taraftan gelmiş. Burada soldan, burada sağdan gelmiş. Paralel gelen ışın odaktan geçmiş. Bu da doğrudur. Ee, kalın kenarlı bir mercek. Ee, odak hizasında gelen paralel gitmiş. Yok. Ee, bu ince kenarlı merceğin özelliğini göstermiş. Kalın kenarlığında odak hizasında gelen paralel gitmeyecek. E, bu şekilde gözükmeyecek. Tamam. Bu ince kenarlı merceğin görüntüsü. O zaman cevap e, bir ve iki doğru, Bursa.
Görseli ince, görsel incelendiğinde hangilerine ulaşılabilir? Gözümüzün yapısı ince kenarlı merceğin özelliğine benziyor. Yukarıyı okumuyorum. Ekstra bir şey varsa döneceğim. Aşağıda normal görüşe sahip bir göz, miyop göz kusuruna sahip bir göz, miyop, kalın kenarlı mercekle. Evet, tedavi edili, edilen miyop göz kusuruna sahip bir göz çizilmiştir diyor. Görseller incelendiğinde hangilerine ulaşılabilir? Normal görüşe sahip bireylerin gözlerindeki göz merceği, normal gören bu. Mercek burada. Gelen ışınları sarı leke üzerinde toplanmasını sağlamıştır. Doğru mu? Gelen ışın mercekten geçmiş, toplanmış. Birincisi var şekilde. Miyop göz kusuruna sahip gözde göz merceği göze gelen ışınları olması gerekenden daha önde. Göze gelen ışınları sarı leke burada ama bu burada toplamış. Değil mi? Daha önde toplamış gözüküyor. O zaman bu da doğru. Kalın kenarlı mercek göze gelen ışınları dağıtarak göndermiştir. Bak, kalın kenarlı merceğe gelen, şuradan gelen paralel ışın bir hafif açılmış ya, dağılmıştır diyor. Buradan sonra da ince kenarlı mercek ona göre daha dağınık geldiği için ileride toplayabilir. Evet, bu da doğrudur. Cevap Denizli. beş. Mercekler en az bir yüzü küresel olan. Açıklamayı okumuyorum ama siz okumalısınız. Ee, buna göre öğrencilerin yapmış olduğu adlandırmalardan hangisi doğrudur? Ee, direkt mercek türü sormuş çünkü o yüzden çok okuma ihtiyacı hissetmedim. Bir de paralel gelen bir ışığın dağılmış, ilerlemiş. O zaman bu kalın kenarlı mercek. Bitti. Burada e, dağılırken odak hizasına dağılıyor değil mi? Burada gelen ışığın e, böyle gelmiş ve paralel gitmiş. O zaman odaktan gelen bir ışın var burada ve paralel göndermiş. Demek ki bu ince kenarlı mercek. Bu da paralel geleni yine dağıtmış. Demek ki bu da kalın kenarlı mercek. Kalın ince kalın. Cevap Ceyhan. Altıncı soru. Evet, ince kenar toplamış, kalın kenar dağıtmış. Daha sonra öğretmen yaptıkları gözlem sonucunda öğrencilerin çıkarımda bulunmalarını istiyor. Bakalım. Birinci merceğin kenarları ortasına göre daha inceyken, evet. İkinci merceğin kenarları ortasından kalındır. Evet. Bu ince kenarlı mercek. Bu kalın. Biz başta bunu yazdık. Tamam. Birinci mercek merceğe paralel gelen ışık ışınlarının merceğin diğer tarafındaki bir noktada kesişmesini sağlamıştır. Hayır. E, paralel gelen ışınları merceğin diğer tarafında ha, bir noktada kesişmelerini sağlamıştır. Doğru. Tamam, pardon. İkinci mercekte kırılan ışık ışınları ışık kaynağının olduğu tarafta bir noktadan saçılıyormuş gibi ilerlemiştir. Evet, aynen kalın kenarlı merceğin açıklaması bu. Her iki mercekte merceğe gelen ışık ışınlarının kırılmaya uğramıştır. Evet, gelen ışık ışınları kırılmaya uğramıştır.
Birinci mercek ışık ışınlarını dağıtırken toplamış. İkinci mercek ışık ışınlarını toplamıştır. Bu yanlış. O zaman cevap şu dördü Denizli. Şimdi yedi gördük, ince kenarlı mercek direkt. İnce kenarlı mercekte kırılan ışık ışınlarının toplandığı yer odak noktasıdır. Asal ekseni göstermiş. Verilen şekil incelendiğinde hangileri doğrudur? Asal eksen, üze-, asal eksen üzerinden ince kenarlı merceğe dik olarak gönderilen ışık ışınları kırılmaya uğramıştır. İnce kenarlı mercek, ha şunu söylüyor. Bir dakika. İnce kenarlı merceğe dik olarak gönderilen ışık ışınları kırılmaya uğramıştır. Evet. Dik derken şurası. doksan derece. Tamam mı? Bu da dik. Paralel gelen ışık ışınları ne yaptı? Odakta toplandı. Dik geldi ve bir kırılmışlar. Evet. Odak noktasının merceğe uzaklığı dört birimdir. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Doğrudur. İnce kenarlı mercek ışığı bir noktadan dağıtacak şekilde kırmıştır. Hayır, bir noktada toplayacak. Cevap bir ve iki Bursa. Evet, son soru. İnce kenarlı mercek ışığı odak noktasına toplar. Birçok ışığın odak noktasına kesiştiği için ışığın enerjisi bu noktada toplanır ve sıcaklığı artırır. Evet, yangınların çıkma sebebi camla. Aşağıda eşit böllendirilmiş düzlemde bulunan odak uzaklıkları sırasıyla sırasıyla üç. Bunun odak uzaklığı üç birim sonraymış. İnce kenarlı mercek. Bunun Y'nin odak uzaklığı iki birim sonraymış. Z'ninki dört birim sonraymış. Ee, bir birim. T'ninki de bir birim. O zaman şunu söylüyor. Burada paralel gelen ışın üç birim sonra dediğini sayıyorsunuz. bir, iki, üç. O zaman buradan geçecek. O zaman burada olsaydı balon evet patlardı. Demek ki bu patlamıyor. Tam odakta durması lazım patlaması için. Paralel gelen ışın iki birim demiş. bir, iki. O zaman burada olması lazım odağının. Bu da ileride kalmış. Bu da patlamaz. Buna bakıyorum. dört birim. bir, iki, üç, dört. Evet bak bu tam odakta bulunuyor. O zaman bu patlayacak. Gelen paralel ışınların hepsi burada toplanacak. Burada toplanacak ve ışık sıcaklığı artırmış olacak. Burada da bir birim. Evet bu da tam odaktaymış. Paralel geldi. Burada kırılacak. O zaman burada ışık yoğunluğundan dolayı bu balonlar patlar. Yani Z ve T.